Merhaba değerli arkadaşlar. İsmim Armağan Sadıkan. İ M K B Anadolu Lisesi'nde tarih öğretmeni olarak çalışıyorum. Ee, Doğu cephesini işledik, Güney cephesini işledik. Sıra Batı cephemizde. Milli mücadele döneminde devam ediyoruz. Batı cephesinde iki ders şeklinde anlatacağım size arkadaşlar. Birinci dersimizde birinci ve ikinci İnönü Savaşları, ikinci dersimizde ise Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya Meydan Muharebesi ve Başkumandanlık Meydan Muharebesi. Şimdi dersimize önce şununla başlayalım. Milli Mücadele Hareketi'nde Kurtuluş Savaşları'nın Batı cephesi bizim için çok kritik. Çok kritik şundan dolayı. Batı cephesindeki ana hedef neresi? Ankara. Önce bir harita simülasyonu üzerinde bunu bir görelim arkadaşlar. Ankara'yı, yani milli mücadelenin kalbi olan Ankara'yı yine buraya yerleştirelim. Başkentimiz değildi, unutmuyoruz. T B M M vardı burada. İki tane yer yazacağım size. Hatırlarsınız illaki Sevr Antlaşması'nı söylerken size bunu ifade etmiştim. Burayı kırmızıyla ifade ettim. Bursa'da ve Uşak'ta kim var? Yunanlar var. Benim buradaki düşmanım zaten kim? Yunanlar. O zaman ben Yunanlarla çarpı elimdeki gücümün adı ne? Düzenli ordu. Mücadele ettiğim gücüm bu. Bursa ve Uşak çizgisinden kendilerinin ana hedefine Eskişehir, Kütahya ve Afyon çizgisini aşarak hedefleri nereye ulaşmak tabii ki? Ankara'ya ulaşmak. Ankara'ya ulaşarak milli mücadeleyi bitirmek. Önce şuradan başlamak gerekir. Düzenli ordu nereden geldi? Ben düzenli ordu olmazdan önce neyle mücadele ettiğimi biliyorum. Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye benim için artık yetersiz bir pozisyonda. Kuvayi Milliye benim için neden yetersiz? Çünkü Kuvayi Milliye düzensiz. Kuvayi Milliye disiplinden yoksun. Çünkü Kuvayi Milliye bu dönemde halkı kendi yöntemleriyle yargılıyor, yargılama yapıyor. Halktan zorla para ve mal alıyor, yani eşkıyalık faaliyetleri yapıyor. Ve bir diğer veciz örnek, bu dönemde Kuvayi Milliye bir mücadele hareketi deniyor. Gediz Muharebesi deniyor buna. Gediz Muharebesi'ni de Kuvayi Milliye birlikleri başarısızlıkla sonuçlandırınca biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bir düzenli ordu kurulmasına karar veriyoruz. Düzenli ordu kurulmasına karar vermemizdeki ana etken savaşın gerçekten çok ciddi olması. Düzenli orduyu kurarak düzenli ordumuzun başına kimi geçiriyoruz? Tabii ki ilk etapta İsmet İnönü'yü. Burada şuna dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Düzenli ordunun batısında İsmet İnönü varken güneyinde Refet Bey var. Şimdi ben genel itibariyle daha çok İsmet İnönü'yü gördüğüm için ben İsmet İnönü'yü Kuvayi Milliye komutanı, Kuvayi Milliye şefi olarak değil, bir düzenli ordu komutanı olarak zihninizde tutmanızı isterim. Kendisi Kuvayi Milliye fikrini savunmuyor değildi. Fakat yetersizliğini gördüğünü kendisine raporlarla beraber iletmiş. Mustafa Kemal'e bunu raporlarla iletmiş ve Mustafa Kemal de bu konuda yapılması gerekenleri meclis yoluyla aktarmış ve daha sonra bir kanunla düzenli ordunun kurulmasına bin dokuz yüz yirmide, Kasım bin dokuz yüz yirmide karar verilmiştir. Düzenli ordunun komutanı olarak İsmet İnönü ilk mücadelesini birinci İnönü Savaşı'nda Eskişehir'in İnönü mevkiinde verecektir. Şimdi gelelim birinci İnönü Savaşı'na. Birinci İnönü Savaşı dendiğinde aklıma şu gelsin. altı on Ocak. Şimdi benim burada dikkatimi çekmesi gereken nokta şu. Bu dönemde düzenli ordunun kurulmasıyla beraber ilk mücadeleye İnönü mevkiinde başlayacağım ya. Benim beş tane büyük mücadelem var. Öğrencilerim bilirler. Şimdi size de bunu göstereceğim. Bunu ben elimin parmakları olarak kodlayacağım. Önce bir tarihimi bitireyim. Daha sonra şurada köşede şununla alakalı bir bilgi size vereceğim arkadaşlar. Elimi tahtaya çizeceğim. Siz de aynı şeyi evde defterlerinize yapabilirsiniz. Tabii çok düzgün bir görüntü olmasını beklemiyorum ama olsun. Siz bunu zihninizde kodlayacaksınız. Benim size bunu bu şekilde öğretmemle. Şimdi benim bilmem gereken nokta şu. Dört tane parmağım bunlar bir arada. Bunlar benim dört tane savunma savaşlarım. Şuradaki benim baş parmağım baş komutanlık meydan muharebesi. Bu benim taarruz savaşım. Benim bilmem gereken noktalar şunlar. Birinci İnönü Savaşı.
İkinci İnönü Savaşım ve renkli yazacağım Kütahya Eskişehir Savaşım ve Sakarya Meydan Muharebesi Savaşım ve Büyük Taarruz Savaşı. Ben Batı cephesinde beş tane büyük savaş yapıyorum. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşı ve Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz. Dördü bir yerde, bir tanesi ayrı. Benim burada bilmem gereken şey şu. Dört savunma savaşımdan sadece bir tanesini ben kaybettim. O savaşımın ismi kırmızıyla yazmış olduğum Kütahya Eskişehir Savaşı'dır. Geçtim burayı. Birinci İnönü Savaşı. Arkadaşlar nedenleri önemli benim için. Nedenleri ne olabilir Birinci İnönü Savaşı'nın? Şimdi bu bir savunma savaşı değil mi? Savunma savaşıysa karşı tarafın benimle alakalı bir sıkıntısı var demektir. Karşı tarafın benimle alakalı sıkıntısının ne olduğunu ben biliyorum ki. Nereyi düşürmek? Eskişehir'i alarak, Kütahya'yı düşürerek, Afyon'u egale ederek Ankara'ya ulaşmak. Çünkü Ankara benim milli mücadeledeki beynim. Ben burada şunu bileceğim. Yunan güçleri ile savaşıyorum burada. Yunan güçlerinin amacı Ankara'yı düşürmek. Ankara'yı düşürmek. Aynı zamanda burada Çerkez Ethem isyanını fırsat bilmek. Şimdi diyeceksiniz ki bana Çerkez Ethem isyanı nereden çıktı? Çerkez Ethem e, Kütahya merkezli Kuvayi Milliye şefi. Büyük bir Kuvayi Milliye örgütlenmesi var kendine dair. Kardeşleri de var yanında yardımcı olan. Aynı zamanda Çerkez Ethem'in yanında isyan eden başka bir isyancı daha var. Demirci Mehmet Efe. Batı Anadolu bölgesinde kendileri güçlü Kuvayi Milliye şefleri oldukları için düzenli ordunun tabiatına karşılar. Ve düzenli orduya katılacaklarsa şayet kendileri bunun başı olmak isterler. Ama milli mücadelede biz bir kişinin tekeline verilen bir düzenli ordu olayı istemiyoruz ve tabii ki düzenli orduya bir komutan atanacaksa düzenli orduya atama yapılacak komutanı T B M M kendi bünyesinden kendisi seçerek belirleyecek. Ve bu dönemde Çerkez Ethem isyanı Yunanlıları cesaretlendiren şeylerden bir tanesidir. Bunu unutmayalım arkadaşlar.
Batı Anadolu'da Yunanlılar bir ne kurmak istiyorlar? Devlet. Buna hatta biz Megaloidea diyoruz. Büyük Yunanistan fikri. Normal şartlarda Yunanlara verilmemişti ki İzmir ve çevresi. Fakat İtilaf güçleri orada güçlü, kallavi bir İtalya görmektense zayıf ve maşa kuvveti olan bir Yunan gücü tercih ettiler. O yüzden dediler ki İzmir ve çevresi sana aittir. İzmir ve çevresinde büyük bir işgal hareketi yaşandı. Ve bu dönemde Megalo İdea'yı gerçekleştirmek için bölgedeki düzenli ordu birliklerinin ne yapılması lazım? Buradan kovulması lazım. Buradaki mücadele altı on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihler arası geçiyor. beş günlük yapılan mücadele sonrası Yunan ordusunun şu bölgelerdeki işgal hareketini gerçekleştirmesi önleniyor ve geri püskürtüyoruz. Geri püskürtme neticesinde kendilerine bir tokat indiğini gören Yunanlılar büyük bir şaşkınlık yaşıyorlar. Ve birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bizim muazzam sonuçlarımız var. Sonuçları diyelim ve inceleyelim arkadaşlar. Şimdi kazandığınız bir mücadele olursa, kazandığınız mücadele sonrası size olan güven artar mı? Tabii ki. Örneğin düzenli orduya katılmak manasında tereddütleri olan birçok insan düzenli orduya kayıt yaptırmak için muhtarlıklara başvurdu. Bu dönemde T B M M'ye olan güven artmış olabilir mi? Tabii ki. T B M'ye güven arttı. Düzenli orduya katılım ve güven arttı. Katılım ve güven arttı. Aynı zamanda İsmet İnönü albaylıktan generalliğe yükseldi. Bunlar Mustafa Kemal'e olan güven de arttı vesaire. Siz bunların sonuçlarını çoğaltabilirsiniz. Ama bir de gerçek manada siyasi ve askeri sonuçları var. Örneğin iç politikamızı etkileyen iki sonucu, dış politikamızı etkileyen iki sonucu var. İç politikamızı etkileyen ilk sonuç Teşkilat-ı Esasiye, yani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın ilan edilmesi. O zaman ben buraya bir yıldız atayım. Teşkilat-ı Esasiye. Diğer adıyla bunun nedir? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Ya derseniz ki bana bizim hali hazırda bir anayasamız yok muydu? Vardı. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esasisi bin dokuz yüz sekiz değişiklikleriyle devam ediyordu. Ama bu bizim için yetersizdi. O yüzden biz yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu ilan ettik. Bu kanunla dedik ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Bu dönemde bu yasayla, anayasayla biz dedik ki ülkede Türkiye Büyük Millet Meclisi kurucu bir meclistir ve bu mecliste alınan kararlar bin dokuz yüz yirmi bir anayasasına uygun olmalıdır. Bu bizim meclisimize kurucu meclis özelliği kazandırır. Kurucu meclisin ne olduğunu bileceksiniz. Sorularda gelecek. Bu bizim yumuşak anayasamızdır. Yumuşak. Yumuşak anayasanın ne demek olduğunu bileceksiniz. Burada egemenlik kayıtsız şartsız, kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin ilk defa benimsendiğini unutmayacaksınız ve Cumhuriyet'in ilanı bin dokuz yüz yirmi üçte ülkede rejimin değişmesiyle beraber ilk defa rejim değişikliğinin bu anayasaya girdiğini unutmayacaksınız. Bu anayasa ilanıyla beraber meclisimiz kurucu meclis özelliği kazanır. Yani soru şu: kurucu meclis demek ne demek? Cevap şu: bir anayasa ilan ediyorsa bir meclis, bu meclis kurucu meclistir. Geçtim. Yumuşak. Bu anayasa bizim en yumuşak, en kısa anayasamız. yirmi bir maddeden oluşan kısacık bir anayasa. Bu anayasanın yumuşak olması şu demek cevap olarak: İçerisinde değiştirilemeyecek bir maddesi yok. Mesela bizim en kazuistik, en sert anayasamız ne? Şu anda da yürürlükte olan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. En sert ve en kazuistik, kazuistik ayrıntılı demek. En sert olmasının nedeni de şu: İçerisinde değiştirilemeyecek maddeler var. Devam edelim. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir derken rejime yönelik aslında bir tık bir adım atıldığının göstergesi. Bunu geçtim. Bizi yirmi üç Şubat'ta bir yere davet edecekler. Nereye? Londra'ya. Londra'ya de davet etmekteki amaçları Sevr'i yumuşatarak bize ne yapmak? Bunu kabul ettirmek. O zaman bir diğer sonucu olarak yıldız atıyorum. Londra Konferansı. Londra Konferansı yirmi üç Şubat on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Buraya davet etmelerinin nedeni hem zaman kazanmak hem de Sevr'i azıcık yumuşatarak bize kabul ettirmek. Sevr diyeyim, siz burada ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çok uzun uzadıya yazmak istemiyorum. Zaman kazanarak orduların toparlanması için zaman kazanmaktan bizim işimize de geliyor açıkçası. Sevr'i azıcık yumuşatalım. Herhalde biz bu Sevr'de bu adamlara çok sert davrandık. Biraz yumuşatalım ve Londra'da bunlara bunu bir tersten gösterelim bakalım, belki de kabul ederler diye düşündüler bizim için. Londra Konferansı'nda bir hinlik var. Londra Konferansı'na davet ettikleri e, grup İstanbul Hükümeti. O dönemin e, sadrazamı Tevfik Bey davet ediliyor. Evet, Tevfik Bey diyorlar ki gelirken yanında Ankara hükümetinden de, yani T B M hükümetinden de bir temsilci getir. Mustafa Kemal diyor ki durun orada. Bizi resmen davet etmezseniz biz resmen davet edilmediğimiz bir yere niye gelelim ki diyor ve İtalyanlar aracılığıyla biz resmi bir davetle Londra'ya davet ediliyoruz. Ve biz de o dönemin Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey'e gönderiyoruz. Bekir Sami Bey de gidiyor, oturuyorlar güzelce. İtilaflar orada bize bir gol atmaya çalışıyorlar. İtilaf Devletleri temsilcisi. Buyurun diyerek İstanbul Hükümet temsilcisine sözü veriyorlar. Sanki Ankara Hükümet temsilcisi orada hiç yokmuş gibi davranıyorlar. Ve burada helal süt emmiş olan İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Bey, sözü neden bana veriyorsunuz ki? Sözü ülkenin gerçek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcisi olan Bekir Sami Bey'e verin diyorlar ve sözü Bekir Sami Bey'e veriyorlar. Bekir Sami Bey sözü aldıktan sonra kendisi Misak-ı Milli metnini okuyor. İşinize gelirse böyle bir metinle yolumuza devam edelim. İşinize gelmezse sizinle harp meydanında görüşürüz diye Londra konferansını sonuçsuz bırakıyor. Şurada küçük bir anekdot vermek istiyorum. Bekir Sami Bey bazı ikili anlaşmalar yapıyor maalesef orada ve döndüğünde böyle şeyler yaptığı için T B M M tarafından kendisi görevden alınıyor. Daha sonra arkadaşlar yeni bir gelişme. Türk-Afgan Dostluk Antlaşması. Moskova'ya giden heyetimiz tarafından imzalanır. Ha, şunu da size söylemek istiyorum. Biz buraya Londra Konferansı'na gittik ya. Londra Konferansı sonuç alınamadan dağıldı ama Londra Konferansı'na giderek biz kendi varlığımızı gösterdik. İtilaf Devletleri T B M'nin siyasi varlığını tanıdılar. Biz buraya giderek milli mücadele döneminde misak-ı milliden ödün vermeyeceğimizi ve savaşlar yaparak ülkeden düşmanı kovma konusunda ne kadar ciddi olduğumuzu bütün dünya kamuoyuna gösterdik. Londra konferansa giderek bir de şunu gösterdik biz. Hani dünyaya propaganda ediyorlar diyor, Türkler savaş istiyor, Türkler barıştan anlamıyor. Biz Londra konferansa giderek aslında onlara öncelikli hedefimizin barış olduğunu, asla savaş olmadığını söyledik. Biliyorsunuz arkadaşlar, barış yapmak zor, savaş yapmak kolaydır. Barışı sürdürmek gerçekten çok zor. O yüzden biz burada aslında kartlarımızı açık oynadık. Biz isteklerimizi söyledik. İsteklerimizi verme konusunda bize ayak direten kendileri oldular ve Londra konferansı sonuç alınamadan dağılmak zorunda kaldı. Biz daha sonra Burada minik bir anlaşma göreceğiz. Türk-Afgan Dostluk Anlaşması. Türk-Afgan Dostluk Anlaşması benim imzaladığım, Müslüman bir devletle imzalamış olduğum ilk anlaşma. Bu anlaşmayı imzalayarak ben Müslüman bir devleti ilk defa kendi yanımda görüyorum. Bu beni siyasi olarak aslına bakarsanız güçlendiriyor. bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de imzaladığım bu dostluk anlaşmasıyla Afgan hükümeti bana maddi destek sağlayabileceğine dair söz verdi. Ankara'da kendilerine büyükelçilik açmak için izin verdik ve kendilerine dedik ki ihtiyacınız olursa askerinizi eğitmek için size subay gönderebiliriz. İhtiyacınız varsa öğrencilerinizi eğitmek için size öğretmen gönderebiliriz. Daha sonra karşılıklı öğrenci birbirimize gönderdik. Böylelikle ilk defa Müslüman bir güç bizim misak-ı millimizi, varlığımızı, Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini ve milli bağımsızlık yolundaki inancımızı tanımış oldu. Daha sonra bizim damarlarımızdaki dolaşan milli bağımsızlık ve milli mücadele azmini ortaya çıkaran yeni bir sonuç. İstiklal Marşımızın kabul edilmesi. Yeni bir madde. İstiklal Marşı'nın kabulü. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. İstiklal Marşı burada nereden çıktı derseniz basit bir cevabı var aslına bakarsanız. O dönemde ordumuz güzel bir savaş kazandı. Güzel bir mücadele verdik. Kanlı çarpışma sonrası birinci İnönü Savaşı'nı İnönü mevkiinde biz Metristepe'de kazandık. Ve halkımızı ve ordumuzu gaza getiren, onların içindeki milli mücadele duygusunu uyandıran bir gelişme istedik. Ve dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver E, T B M kararıyla alınan bir şeyi açıkladı. T B M dedi ki bir marş isteyelim, bir marşımız olsun. Bu marşla beraber içimizdeki milli mücadele azmi artsın. Bir yarışma düzenlendi. beş yüz lirada ödül verilecekti kazanan kişiye. yedi yüz yirmi dört tane şiir geldi arkadaşlar. yedi yüz yirmi dört şiir arasından Hamdullah Suphi Bey bu şiirlerden hiçbirini beğenmedi. Sonra hem bir diyaloğunun olduğu, arkadaşlığının olduğu Mehmet Akif Ersoy'a bir telgraf çekti, bir mektup da gönderdi. Ondan milli mücadele için bir şiir yazılmasını rica etti. Mehmet Akif Ersoy cevabında şunu dedi: para ödülü olduğu için ben buna katılmak istemiyorum. Hamdullah Suphi Bey de dedi ki kendisine, sen istersen bunu bir hayır kurumuna armağan edebilirsin dedi. Daha sonra kendisine dedi ki sen lütfen bunun için bir şiir yaz. Mehmet Akif Ersoy bir şiir hazırladı ve bu şiiri gönderdi. Hamdullah Suphi Bey mecliste bu şiiri iki üç kez arka arkaya okudu ve alkışlar eşliğinde insanlar o kadar mutlu oldular ki on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de bu bizim artık İstiklal Marşımız oldu ve camilerden, belediye binalarından anonslarla verilebildiği kadar halkımıza, ordumuza destek amacıyla İstiklal Marşı duyuruldu.
Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı Türk ordusuna armağan ettiğini açıkladı. Hatta Mehmet Akif Ersoy'a bir soru soruldu. Ee, bir daha yazsanız mı acaba İstiklal Marşı'nı diye. Mehmet Akif Ersoy'un verdiği cevap, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın oldu. İsmi, e, özür dilerim. E, Mehmet Akif Ersoy'a bir soru daha sordular. Dediler ki yani İstiklal Marşı'nı yazdınız ama savaş daha devam ediyordu. Daha kazanılan bir başarı yoktu. Yani bunu nasıl muzaffer çıktığımız bir savaş olarak gördünüz ve yazdınız? Onun verdiği cevap çok e, aslında tüyler ürperten ve ileri görüşlü bir cevap. Dedi ki başımızdaki komutanı, kumandanı kim görseydi savaşın kazanılacağına inancı o kadar yüksek olurdu. Yani kendileri milli mücadele fikrine inandıkları kadar başlarındaki lider Mustafa Kemal Atatürk'ün o dönemde onlara çizdiği yolda yürüme fikrine de inanmışlardı. Daha sonra bir anlaşmayı daha söyleyeceğim size. Moskova Antlaşması. Kimlerle yaptık? Evet, Ruslarla. Moskova Antlaşması dendiğinde aklıma şu gelecek arkadaşlar. Bu anlaşma benim Sovyet Rusya ile yaptığım bir anlaşma. Bu anlaşmada benim dikkatimi çekmesi gereken en önemli şey şu. Moskova Antlaşması ile beraber ben Sovyet Rusya'yı artık ne yapacağım, yanıma alacağım. Yalnız arkadaşlar, devletler arası ilişkilerde yüzde yüz dostluk ya da yüzde yüz düşmanlık yoktur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sovyet Rusya bizimle bu anlaşmayı yaptı ama kara kaşımıza kara gözümüze değil. Takdir edersiniz ki Rusya bizim kuzeyimizde bir güç ve Çarlık Rusyası yıkılınca yeni bir Rusya kurulmuş. Yeni Rusya neyden tırsıyor aslına bakarsanız? Güneyinde olan savaşın, yani Anadolu'da bizim yaşadığımız milli mücadele hareketinin ola ki düşmanları, çünkü bizimlere düşman. Biz onlarla savaşıyoruz. İngiliz, Fransız, Yunan onun varlığını tanımadılar ki. Çarlık Rusyası yıkılınca Sovyet Rusyası gizli paylaşım anlaşmalarını açıkladığı için ona düşmanlık besliyorlar. Onun varlığını tanımadıkları için de Sovyet Rusya bize birazcık yanaşmanın akıl kârı olduğunu düşünüyor. Yalnız aralarında şuna karar veriyorlar. Diyorlar ki biz birbirimizle yapacağımız bu anlaşma sonrasında asla birbirimiz üzerinde rejimlerimizi yaymak için mücadeleye girişmeyeceğiz. Ben komünizm için uğraşmayacağım, sen de cumhuriyetin ilkelerini benim ülkeme sokmak için uğraşmayacaksın. Söz veriyoruz birbirimize. O kendi güney sınırını korumak istiyor. Ben de diyorum ki bana para lazım, bana askeri mühimmat lazım. Sen de bunlardan bana destek atabilirsin. Çok büyük destek aldık mı? Hayır, çok büyük destek almadık. Fakat bir miktar yardımlarını gördük mü? Evet, bir miktar yardımlarını gördük. Moskova Antlaşması'nı ben imzaladım. Bu anlaşmayı on altı Mart bin dokuz yüz yirmi birde imzaladım. Bu anlaşmayla ben E, Gürcistan'a Batum'un verilmesini kabul ediyorum. Ben Gürcistan'a Batum'un verilmesini kabul ettiğim için bu benim milli mücadele hareketinde e, misak-ı milliden vermiş olduğum ilk taviz olarak tarihe geçer. Ama yapacak bir şeyim yok. Yani ben burada bir nebze sınırlarımda rahat etmek için, askeri ve siyasi, ekonomik olarak aynı zamanda güçlü hissetmek için bazı müttefiklere ihtiyaç duyuyorum. Benimle gelin savaşın demiyorum. Bu benim kendi mücadelem. Ama sınırlarımda güvenliği sağlamak adına böyle bir şeyin yaşanmasını ben istiyorum. Var mı burada anlaşılmayan bir durum? Yok. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Buradan ha, unuttuğum bir şeyi size söylemek istiyorum. İstiklal Marşı'nda hani e, Mehmet Akif Ersoy'un almış olduğu bir ödül vardı ya bağışlaması gereken. Bağışladı kendisi bu ödülü. Nereye bağışladı? Darül Mesai adı verilen kıyafet diken asker, askerimiz için, askerlerimiz için kıyafet diken bir kuruluşa bağışladı, bir vakfa bağışladı. Bu vakıf da aynı zamanda kız çocuklarına, erkek çocuklarına, annelere meslekler öğretiliyordu. Mehmet Akif Ersoy aldığı bu ödülü oraya bağışlamıştır. Bilginiz olsun. Geçtim burayı. Hemen ikinci İnönü Savaşı'nı da sizlere anlatacağım arkadaşlar. İkinci İnönü Savaşı bizim için birinci İnönü Savaşı kadar e, uzun uzadıya giden bir savaş değil, bir intikam savaşı. Başarılı mı? Hayır, başarılı değil. İkinci İnönü Savaşı dendiğinde aklıma gelmesi gereken şey şu. İkinci İnönü Savaşı bir intikam savaşı adı üzerinde. yirmi altı Mart bir Nisan yirmi altı Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir. Bu savaşın yapılmasından sonra Yunanlılar bir tokat daha yiyecekler. Bu tokatın ardından e, kendi aralarında ilk defa anlaşmazlık doğacak. Bu anlaşmazlıktan dolayı Fransız diyecek ki ben işgal ettiğim bölgelerden geri çekilmek istiyorum. İtalyanlar ben işgal ettiğim bölgelerden geri çekilmek istiyorum diyecek. Ve burada Mustafa Kemal'in bir sözü var. İsmet İnönü'ye gönderdiği bir telgrafla. İsmetçiğim, siz orada sadece düşmanı değil, bir milletin makus talihini de yendiniz. Yani kötü giden tarihinde. Bununla açıklama yapmam gerekirse bununla Mustafa Kemal şunu söylemeye çalışıyor. Üst üste iki defa savaş kazanmışız. bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatmasından sonra başımıza gelen bir şey değil bu.
Biz bu olaydan sonra ilk defa şunu gördük. İnanırsak, milli mücadele azmiyle devam edersek biz önümüzde olan düşmanı sürükleyeceğiz ve inşallah onu yurttan atacağız demek istemiştir. Biz burada makus talihini yendiğimiz sözünü Mustafa Kemal'in ağzından İsmet İnönü'ye gönderdiği tebrik telgrafında görüyoruz. Arkadaşlar bu dersimiz burada bitti. Kütahya Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz'da diğer dersimizde görüşmek üzere.